Korelilerin yılda 3 gün askere gittiğini biliyor muydunuz? Güney Kore fiili olmasa da yazılı bir şekilde hala Kuzey Kore ile savaş içerisinde, yani bir barış anlaşması imzalamadılar. O yüzden her Koreli erkek 2 sene boyunca zorunlu askerlik görevini yerine getirmek zorunda. Az önce 3 gün demiştim, şimdi 2 yıl diyorum. Peki bu ne? <laughs> Buna Korece'de yebigun deniliyor. Yani yedek askerlik. 2 sene askerlik görevini bitirmiş her erkek 8 yıl boyunca her sene 3 gün tekrar askere gidiyor. Bu 3 gün içerisinde temel eğitimleri, işte silah kullanma olsun, diğer askeri eğitimler olsun tekrar alıyorlar. Tabii 8 sene boyunca tekrar tekrar aynı eğitimleri almıyorlar. İlk 1 ila 4 sene içerisinde yoğun bir eğitim alıyorlar. Kalan senelerde biraz daha böyle afet eğitimi, o tarz şeyler, daha hafif şeyler öğretiyorlar. Ve bu yedek askerliğin iki türlüsü var. Birincisi normal gidiyorsunuz ve 3 gün boyunca tekrardan asker hayatı yaşıyorsunuz üste kalmalı olarak. İkincisi ise sabah 9 akşam 6 memur tarzı. Gidiyorsunuz, eğitimlerinizi alıyorsunuz ve evinize geliyorsunuz. 3 gün boyunca bu şekilde git gel yapıyorsunuz. Bu şekilde bir sistemleri var. Yedek askerlik erkekler için bir zulüm olsa da kız arkadaş ve eşleri için mükemmel bir şey. Çünkü Kore'de askeri üslerde PX denilen marketler bulunuyor ve bu marketlerden vergisiz ürünler satın alabiliyorsunuz. Ve bu marketler bir cilt bakım cenneti. En kaliteli ürünler orada %50 indirimle satın alabiliyorsunuz. Biz de bu sefer Songsu gittiğinde bir sürü cilt bakım ürünü aldık. O yüzden size de bu şekilde paylaşmak <laughs> istedim. Eğer Koreli erkek arkadaşınız varsa ve yedek askerliğe falan gidiyorsa bunu bilin. Bunu bilmelisiniz. Hemen bir liste çıkarıp bunları bunları al demelisiniz. <laughs> Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'de de böyle bir uygulama olmalı mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.